Milleti cepheleştirdiniz. Ordu gibi yani. Sadatınızda, bilmem neyinizde, tarikatınızda, cemaatinizde Türk milletinin çocuklarını, C H P'lisini, İyi Partilisini, Zafer Partisi hepsini aynı ilan ettiniz. Bir de diyorsunuz ki sokağa bir çıkın da görün. Adamın genel başkanını teslim alıyorsun, gazetecisini teslim alıyorsun, yazarını çizerini teslim alıyorsun, teğmenini teslim alıyorsun. Hadi bir de diyorsun sokağa çık. Ne yapacaksınız lan? Oğlum topyekun öldürün de kurtulak ya. Her gün her gün bize işkence, her gün psikolojik harp delirttiniz ettiniz. E, topyekun öldürün. Elinizde vardır veriler. Kimler bizden değil? Bakın her gün bomba atın, mahalleleri toplan ya da bize deyin ki Ankara'nın kuzeyinde toplansınlar cumhuriyetçiler. Topyekun bizi uğraştırmayın, masraf da ettirmeyin devlete diye. Beş bombayla falan çözün. Alın oğlum sizin olsun, hadi bakalım yapabileceksiniz. Bu ne lan? Biz, biz kuruduk. Ben diyorum ki her gün lan sakin. Hani birleştirici şöyle ortak aklı inşa edelim. Vicdanı çalıştıralım. Köroğlu diyelim, Aşık Veysel diyelim, Toros diyelim, Kızılırmak diyelim. Oğlum her, her yeri niye zehirliyorsunuz ya? Seccademizi serecek temiz iki metre toprak bırakmadınız ya. Camide düşmanlık yarattınız ya. Ya nereye gidiyorsunuz? Nereye?